Merhaba sevgili izleyenler. Karantina günlerinde koronavirüsü gündeminden dolayı hepimiz evlerimize kapandık ve her akşam bir canlı yayın çılgınlığı başladı. Ben de bununla ilgili otuz iki gün önce bir program başlattım ve her akşam Türkiye saatiyle saat yirmi birde farklı bir konu ve konukla canlı yayın yaptım. Fakat benim canlı yayınlarım Instagram'daki veya diğer canlı yayınlar gibi değil de biraz daha tırnak içinde profesyonel gözüküyordu ve bununla ilgili birçok dönüş aldım, birçok soru aldım açıkçası. Çünkü ben canlı yayının üstünde, e, çeşitli logolar bulunduruyordum. İşte Instagram adresimi yazıyordum. Konuğumla ilgili sohbet ederken işte ben soru sorarken kendimi yan yana gösteriyorum. E, program öncesinde bir intro hazırlamıştım. Introyu gösteriyorum. Sonra konuğumla sohbet ederken, konuğum konuşurken ben kendimi köşeye alıyorum. E, hatta bazı, e, ses efektleri kullanıyorum. Mesela şunun gibi hemen gösteriyorum. Gülme efekti veya bilgi yarışması yapıyordum. Doğruysa, yanlış bir cevap verdiyse gibi, e, bazı ses efektleri kullanıyordum. Tabii ki bu da, e, özellikle Roma Bileti takipçilerinin gözünden kaçmadı ve bununla ilgili birçok soru aldım. Yani biz de, e, canlı yayın yapıyoruz ancak, e, biraz daha tırnak içinde tekrar söylüyorum, profesyonelleştirmek istiyoruz. Bununla ilgili ben kendi kullandığım programı size tanıtmak istiyorum. Kullandığım programın ismi Ecamm. Ben bu programı Google'da konuyla ilgili araştırma yaparken karşılaştım ve, e, bu programı aylık on beş dolar ödeyerek sahip oldum. Şimdi gelin hep beraber bu programı nasıl kullanıyorum, incelikleri nelerdir onları görelim. Ecamm programını hemen açıklama kısmında bulunan linkten satın alabilirsiniz. Dediğim gibi aylık on beş dolar ve birçok programda olduğu gibi aylık derken tüm yılı satın almak zorunda değilsiniz. Hani bazen, e, bazı çeşitli software'ler aylık şu kadar diyorlar ancak on iki ay satın alma sözünüze karşılık bu parayı söylüyorlar. Ecamm böyle değil. İsterseniz bir ay kullanıp bırakabiliyorsunuz. Sadece Apple, e, bilgisayarlarda çalışıyor. Mac, MacBook olabilir, iMac olabilir ama tamamen sistem, e, Macintosh uyumlu. Yayına geçmeden önce konuğunuzla birebir fotoğraflarınızı nasıl değiştirebilirsiniz hemen ondan bahsedeceğim. Şimdi bakın benim şu an burada gördüğünüz gibi, e, üç tane farklı pencere var. Bir tanesi benim, e, bilgisayara bağladığım kendi profesyonel fotoğraf makinem. Şimdi bilgisayarımın kendi kamerasına geçiyorum. O da burada. Şu an beni iki kamerayla görüyorsunuz. Bu da benim Skype'daki, e, örneğin konuğum. Ki o, onun içinde N D I diye bir, e, eklenti indiriyorsunuz. Çok kolay. O da biraz daha de-, detay olduğu için şimdilik girmiyorum. Ama çok basit bir sistemi var.
Şimdi şu an gördüğünüz gibi şu Skype olan kısmı benim konuğum olarak düşünebilirsiniz. Yani konuğum, ikinci kameram, birinci kameram ve ikinci kameram şeklinde değerlendirebilirsiniz. Mesela şuna tıkladığım zaman ekranı üçe bölüyor. Bakın şu an kapatıyorum mesela bilgisayarımın kamerası. Burada şöyle yapayım. Yüzümü kapattığımda benim profesyonel fotoğraf makinem, sağ taraftaki de Skype'tan gelen konuğum. Konuğum eğer iki kişi ise hemen ortada görmüş olduğunuz bölümdeki yere de ikinci konuğum geliyor. Dolayısıyla Skype'taki canlı sohbetleri de röportajları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela burada ben bazı yerleri değiştirebilirim. Mesela konuğumu en sola aldım. İşte kendi kameramdan gelen görüntüyü ortaya aldım filan. Şimdi mesela diyelim iki kişiyle yapıyorum ben bu programı. İşte iki kişilik versiyon da bu. Ben mesela konuğumu şu an solda benim konuğum. Fakat sağa almak istiyorum. Hemen swap cameras diyorum ve konuğum sağ tarafa gitti. Dolayısıyla ben mesela buraya bazen e, konuğumun ismini ekleyebiliyorum. E, yine P N G formatında, yani arka fonunda zemin olmayacak şekilde ismini ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi son derece pratik. E, yayın oluşturma kısmında da şu an ekran kaydı yapamıyorum ancak e, programın bu programın kendi içinden yayın oluştur deyip çıkan pencereye YouTube'a ekleyeceğiniz küçük resmi yüklüyorsunuz. E, açıklama kısmını ve başlığını yazdıktan sonra e, oluştur diyorsunuz. O gidip bu program gidip otomatik olarak YouTube'a sizin adınıza e, bir yayın oluşturuyor. Başlığını ve sizin eklediğiniz resmi de oraya ekliyor ve geri sayım başlıyor. Örneğin yedi saat sonra canlı yayına gireceksin diye. Siz de oradan aldığınız linki etrafınıza paylaşarak yayın öncesinde hazırlık yapabilirsiniz. Dolayısıyla o linki alanlar e, zamanı geldiğinde hem bir bildirim alıyorlar canlı yayın başlamak üzere diye e, ve o şekilde yayın yapılıyor. Dediğim gibi bu Ecamm programı gerçekten son derece pratik. Ben otuz iki bölüm bu program aracılığıyla e, yayın yaptım. Çok da memnun kaldım. E, dediğim gibi sizlere de tavsiye ederim. Eğer bu programı satın almayı planlıyorsanız, size de çok pratik geldiyse açıklama kısmında sizin için bir link bırakıyorum. O linkten Ecamm sitesine gidip satın almayı yapabilirsiniz. En azından bir ay deneyebilirsiniz. Dediğim gibi fiyatı on beş dolar aylık ve sadece Apple sistemde çalışıyor. Ecamm sayesinde sadece YouTube'da canlı yayın yapmıyorsunuz. Facebook'ta, Restream nokta i o gibi veya Twitter gibi farklı platformlarda da canlı yayın yapma şansınız var. Ben sadece YouTube olarak kullanıyorum. Ancak özellikle Restream nokta i o web sitesine bağlandığınız zaman, orada bir hesap oluşturduğunuz zaman aynı anda birçok platformda yayın yapabiliyorsunuz. Ancak o biraz daha detaylı. Orada bazı canlı yayın anahtarları var. Onları işte bir yerlere eklemeniz lazım. Ona sanıyorum bir sonraki videoda değinebilirim. Ancak dediğim gibi sadece Facebook üzerinde veya sadece YouTube üzerinde yayın yapacaksanız bu program birebir.
Programı kullanırken aynı zamanda bilgisayarınızın kendi masaüstü ekranınızı da paylaşabilirsiniz. Örneğin yayın yaptığım alanı biliyorsunuz, hemen şu alan. Mesela yukarıda bakın üç tane ikon var. Bir tanesi kameraydı. Şimdi ben Share Screen kısmına geliyorum. Share Screen'de şu an benim siz masaüstümü görüyorsunuz. Masa üstünde ben, e, bulunan fotoğraflarımı, videolarımı, e, izleyiciye aktarabilirim canlı olarak. Masa üstünde, e, bazı ikonlar, e, var mesela, onları, e, saklayabilirim. Şöyle burada bakın ayar kısmı var. Bu ayarlar kısmında, e, ikonları dahil et dediğim zaman gördüğünüz gibi masa üstündeki ikonları da görüyor. İkonları dahil etme dediğim zaman görmüyor. Hatta masa üstündeki, e, arka plan resmini de kaldırabilirim. Mesela şöyle. Şu an gördüğünüz gibi yayın yaparken izleyiciler arka plandaki resmi de görmeyecekler, ikonlarımı da görmeyecekler. Ben tekrar eski haline getiriyorum. Dediğim gibi bu da çok güzel bir özellik. Ayrıca hemen sağ tarafında bulunan, e, bir de video file kısmı var. Oradan da tekrar bahsedeyim. Buraya daha önce eklemiş olduğum, e, dosyayı, e, M P dört dosyasını oynatabiliyorum. Mesela tıkladım ve tekrar, e, ilk haline geri döndüm. Dolayısıyla bu programda hem canlı yayınınızı daha profesyonel halde gösterebilirsiniz. Bir U S B mikrofonunuz varsa ses kalitenizi arttırabilirsiniz. E, yorumları anlık görebilir, oradan cevap verebilirsiniz. E, logolarınızı ve sosyal medya ikonlarınızı, e, yayının içine ekleyebilirsiniz. Ses efektleri koyabilirsiniz ve bunlara, e, tuşlarla kontrol edebilirsiniz. Gülme efekti, alkış efekti gibi efektler ekleyebilirsiniz. Ve misafirinizden, yani konuğunuzdan gelen sesi açıp kapatabilir, kısıp yükseltebilir. Kendi sesinizi yine kısıp yükseltebilirsiniz. Kameranızdan aldığınız görüntüyü buradan hızlıca rengiyle oynayıp hemen kamera efekt bölümünden rengiyle oynayıp daha güzel şekle getirebilirsiniz. Kısaca bu program bence fiyatına göre oldukça iyi ve çok profesyonel. Gerçekten bizim gibi, daha doğrusu profesyonel derken bizim gibi amatör insanlar için son derece biç-, biçilmiş kaftan. E, piyasada tabii ki başka, e, programlar da var. Ben onları da denedim ancak bu program kadar, e, pratik bulduğum hiçbir program olmadı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi satın alma linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Size şimdi birazcık da bu programın panellerinden bahsedeceğim. E, şimdi bu panelleri normalde yayına girdiğiniz zaman tabii ki izleyiciler görmüyor. Az önce de belirttiğim gibi izleyiciler sadece sizin şu ekranınızı gö- görüyorlar. Hatta mesela şuradaki şu üçlü resmi görmüyorlar. İşte şurada yazan recording'i görmüyorlar. Şuradaki ikonları görmüyorlar. O konuda endişe etmeyin. Şu pause ve finish kısmını da görmüyorlar.
Ben şimdi size bu panellerden bahsedeceğim. Bu paneller sizin aslında profesyonel iş hayatında reji olarak adlandırılan paneller. Mesela burada ekranın üzerine koyacağım logoların bulunduğu yerler var. Overlays kısmı. Bakın burada ben sakın silme diye kendime not iliştirdim. Çünkü bunlar benim her yayında kullandığım logolar. Bakın şu an, şu an gözünü kapattığım zaman mesela gözünü kapattığım zaman mesela bakın görüyorsunuz kayboluyor ekrandan. Sağ taraftaki Instagram adresimin de gözünü kapattığım zaman kayboluyor ve açılıyor. Ben bunu neden böyle kilitledim? Yerini oynatamayayım diye kilitledim. Burası overlay kısmı. Buradan bakın şuraya tıklayarak yeni bir resim alabilirsiniz. Burada başka özellikler var fakat o kadar detaylı girmek istemiyorum şu an. Mesela şunu birazcık küçülteyim. Pardon. Mesela şurada mesela bakın buraya tıklarsam bana bir sayaç ekliyor. Mesela ben programın üzerine sayaç ekleyebilirim. Ne bileyim text'e basarsam yazı yazabilirim. Mesela merhaba diyeyim. Merhaba. Burada renklerini ayarlayabiliyorum. Add diyorum. İşte buraya geldi. Kaldırabilirim gibi birçok özellikler var. Fakat bunlar e, detay olduğu için girmiyorum. E, sadece ben size programın ne kadar pratik olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela yandaki yine az önce bahsettiğim sound efektler de burada. Bakın ben bu sound efektlere hepsine ayrı bir tuş atadım. Mesela karşılama kısmına gelip illa buraya pauza basmam gerekmiyor. Ben sizinle konuşurken hatta hiç klavyeye bakmadan W'ye basarsam karşılama efekti çalıyor. Mesela gibi. Mesela e, konuğum ekrana geldiği zaman hemen W'ye basıyorum. Karşılama çıkıyor. Soruya yanlış e, cevap geldiği zaman Y'ye basıyorum. Gibi. Yani illa mouse'la şey yapmak zorunda değil. Buradaki e, ataçlardan yani çark işaretinden gördüğünüz gibi buraya her birine bir ses ekleyebiliyorum. Kısa yol ekleyebiliyorum. Sesleri de yine e, az önce bahsettiğim gibi e, mikrofonumu mesela U S B mikrofon mu kullanacağım, bilgisayarın mikrofonu mu kullanacağım? Buradan ayarlayabilirim. Kendi sesimi bazen izleyiciler diyor ki mesela diyorlar ki ya Ahmet Bey sesiniz birazcık kısık geliyor diyorlar. Hemen buradan açıyorum. Veya sesim çok geliyorsa biraz kısıyorum. Burada bir detay daha vereyim. Şurada gördüğünüz bu yeşil e, ikonu misafirimin sesiyle eşitlemeye çalışıyorum. Misafirim bazen mikrofona yakın veya uzak olabiliyor. Benim sadece bakmam gereken yer buradaki yeşil kısımların ikisinin birbirine aynı mesafede çalışıyor olması. Hemen sağ taraftaki ekrandan da e, kameramın e, aydınlığını bakın aydınlattım, kararttım gibi ayarlarla değiştirebilirim. Dediğim gibi panelde bu. Buradaki panelde Comments and Reactions. E, burada da izleyicilerin YouTube üzerinden yaptığı e, yorumları buradan görebiliyorum. Yine aynı zamanda bir şey daha e, söylemek istiyorum size. Yayın esnasında mouse'um şu ekranın üzerinde durduk, e, durduğu zaman ekranı, e, yayını o an aynı anda kaç kişi izliyor, kaç kişi beğen tuşuna bastı onları da takip edebiliyorum.
E, şimdilik benden bu kadar. Canlı yayınla ilgili sormak istediğiniz veya bu programla ilgili sormak istediğiniz şeyleri lütfen açıklama kısmına yazın. Gerekiyorsa başka bir yayın daha yapalım veyahut e, yorum kısmından sizlere tek tek konuyu cevaplayacağıma şimdiden emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.